Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomuzda alkanlarla ilgili konu anlatımına bakmıştık. Şimdi de 10 farklı örnek üzerinde alkanlarla ilgili çıkabilecek soru tiplerine bakacağız. Bunlardan birincisi, yukarıdaki bileşiklerden hangileri IUPAC sistemine göre 2 metil pentan olarak adlandırılır diye sormuş bize. Biz adlandırma yaparken amacımız en uzun birbirine bağlı zinciri seçmekti. Burada birinci bileşikten itibaren bakalım. Dikkat edersek halka şu şekilde devam ediyor zincir. Dolayısıyla buradan başladığımda 1, 2, 3, 4 veya 5 ya da ters taraftan başlasam da aynı şekilde 1'den 5'e kadar kesiksiz bir zincir olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu yapımızın adı ne olacak? Pentan olacak. İkinci bileşiğe baktığımızda zincir nasıl devam etmiş? Dikkat edersek arkadaşlar şu şekilde karbon atomlarının bir zincir oluşturduğunu görebiliriz. Burada adlandırma yaparken ne yapacağız? Bağlı olan grubun küçük olmasına dikkat edeceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5 dediğimizde bileşiğimizin adı 2 metil pentan olarak adlandırılmış olacak. Üçüncü molekülümüze bakalım. Bizden 2 metil pentanı soruyordu zaten. O zaman ikinci şıkkımız doğru oldu. 3'e baktığımda da en uzun zincir düz olarak gösterilmiş şekilde. Burada metil grubu bağlı. Metil grubunun küçük numara alabilmesi için sağ taraftan başlamam gerekecek. 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Bileşiğimin adı 2 metil bütan olacak. Bize 2 metil pentanı sormuştu. O zaman 1 ve 3 yanlış. Cevap yalnız 2 olacak. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. Evet. İkinci örneğimizde yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin yapı formülleri aynıdır diye sormuş. Burada bileşiklerin açık formüllerini yazalım. 2,2 dimetil bütan diyor. Önce onunla başlayalım arkadaşlar. 2,2 dimetil bütan. Bütan dediği için 4 karbonlu olacak. Önce 4 tane karbonumuzu yerleştirelim. 2 de metil grubu bağlı. 2 de metil grubu bağlı. Çünkü 2,2 dimetil demişti bize. Geriye kalan karbon atomları da hidrojenle bağ yapmış olacak. Ve toplam karbondaki bağ sayısını 4'e tamamlamış olacağız. Bu bizim 2,2 dimetil bütan bileşiğimiz. Şimdi diğerlerini de yazalım. İkinciye baktığım zaman ikinci yapı izopentan demiş. Şimdi izo kavramı ikinci karbon atomunda bir metil dallanmasını ifade ediyordu ve toplam karbon sayısının adını alıyordu. Yani yapıyı yazdığımızda bu şekilde ikinci karbon atomunda bir metil dallanması olduğunu göreceğiz. Toplam karbon sayısına bakacaktık. Toplam karbon sayısı da burada ne olacak? 5 olacak. Dolayısıyla yapımız izopentan olarak adlandırılacak.
Üçüncü bileşiğe bakalım. Üçüncü bileşiğimizin yapısı 2 metil propan. O zaman propan dediğine göre propan 3 karbonluydu. 1, 2, 3. 2 de metil dallanması olduğunu söyledi bize. İkinci karbon atomuna CH3 bağladık. Diğer atomlara hidrojen bağlıyoruz. Evet, bu yapımızda 2 metil propan olarak adlandırılacak. Dördüncü yapımıza bakalım arkadaşlar. Dördüncü yapıda bize neohegzan dedi. Neo da ikinci karbon atomunda iki tane metil dallanmasını ifade ediyordu. Bakalım arkadaşlar bu yapıya da. İkinci karbon atomunda metil dallanmaları var ve diğer karbon atomları bileşiklerini hidrojenle yapmış olacak. Bize hangi iki yapının ya da hangi yapıların formüllerinin aynı olduğunu sordu. Dikkat edersek arkadaşlar burada ilk yazdığımız bileşikle son yazdığımız bileşiğin yapı formülleri aynı oldu. Çünkü her ikisinin de ikinci karbonunda iki tane metil dallanması var. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 ve 4 olacak. Bir sonraki örneğimize geçelim. Evet, burada da bir halkalı yapı görüyoruz. Yukarıda verilen X ve Y bileşikleriyle ilgili olarak yargılar sormuş. Hangileri doğrudur diyor bize. Burada X alifatik, Y aromatiktir demiş. Şimdi bir yapının aromatik olabilmesi için yapısında mutlaka benzen halkası olması gerekiyordu. Benzen halkası da şu şekilde bir halkaydı. Y yapısı bir sikloalkandır. Sikloalkan olduğu için aromatik değil alifatiktir. Dolayısıyla birinci öncülümüze yanlış diyeceğiz. İkinci öncülde diyor ki her ikisinde de iki tür atom vardır. Yapılarımız bizim hidrokarbon sınıfındadır. Doymuş hidrokarbondur. Ve doymuş hidrokarbonlarda ne olacak? Sadece hidrojen ve karbon atomu olacak. Evet, X'te sadece hidrojen ve karbon var. Y'ye baktığım zaman Y de doymuş hidrokarbon sınıfında ve bunun da yapısında sadece iki tür atom var. Dolayısıyla ikinci öncüle doğru diyeceğiz. Kapalı formülleri farklıdır diyor. Kapalı formüllerine bakalım. Şimdi X'teki karbon sayılarını sayacak olursak 1, 2, her nokta bir karbonu ifade ediyordu. 3, 4, 5 ve 6 tane karbonumuz var bizim burada. O zaman yapımız C6. Hidrojenlerimizi sayalım. Burada 3 tane hidrojen var. 3 tane burada var. 6. Şu karbona dikkat ettiğimizde 3 bağ yapmış. Bir bağ boşluğu olduğu için bir hidrojenimiz burada var. Bir hidrojenimiz de burada var.
Diğer taraftaki noktalarda 4 bağ yapabilmesi için ikişer tane hidrojenle bağ yapması gerekiyor. O zaman 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane karbon atomu olduğunu görüyoruz. C6H12 bizim yapımız. Aşağıya baktığımızda zaten sikloalkanların genel formülü CnH2n'di. Dolayısıyla karbon sayısına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonlu olduğunu görüyoruz. O zaman bunun genel formülü de C6H12 olacak. Yani kapalı formülleri farklı değil, aynıdır diyeceğiz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı yalnız 2 olacak. Sonraki örneğimize bakalım arkadaşlar. Evet, burada biraz mol kavramıyla ilişkilendirilmiş bir soru göreceğiz. Normal koşullarda 6,72 litre hacim kaplayan gaz halindeki alkanın bize mol kütlesini vermiş. Alkanın birinci ve ikinci karbonlarına brom atomları bağlanmasıyla oluşan bileşiğin sisteme göre adını sormuş. IUPAC sistemine göre adını sormuş. Burada bize tabi karbon atomunun kütle numarasını ve hidrojen atomunun kütle numarasını vermesi gerekiyor. Soruya şöyle başlayalım. Öncelikle maddemizin kaç mol olduğunu bulalım. Burada normal koşullarda biliyoruz ki 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyor. O zaman 6,72 litre hacim kaplayan gazın kaç mol olduğunu bulacağız. X buradan 0,3 mol olarak bulunacak. Sonra 0,3 mol alkanın kaç gram olduğunu vermişti bize. 13,2 gram. O zaman 1 mol alkan X kadardır diyeceğiz. X buradan eşittir ne yapacak arkadaşlar? 44 gram olarak bulunacak. Şimdi biz burada alkanımızın genel formülünü bulalım o zaman. Alkanların genel formülü CnH2n artı 2 idi. Burada karbon atomunun kütle numarası 12. O zaman 12 çarpı n artı 2 çarpı n artı 2 eşittir 44 dediğimde buradan 14n eşittir 42, n eşittir 3 olarak bulunacak. Yani benim alkanım ne olacak? C3H8 olacak. Peki bizden soru ne istedi? Diyor ki bu alkana birinci ve ikinci karbonlarına brom bağlayın diyor. Açık formülünü gösterdiğimizde buraya brom bağlarsak, buraya da brom bağlarsak diğer bileşikler, diğer karbon atomları hidrojenle bağ yapacak. Böylece yapımız ortaya çıkacak. İsimlendirme yaparken ne yapacağız? Karbon zincirine numara vereceğiz. 1, 2, 3 diye. Birinci ve ikinci karbon atomunda toplam 2 tane brom bağlı. 1, 2 dibrom. Yapımızın adı ne olacak? Propan olacak. Buna da propan diyeceğiz.
Evet, sonraki örneğimiz burada alkanlarla ilgili tepkime türleri vermiş. Hangilerini gerçekleştirebilir diye soruyor bize. Biliyorsunuz ki hidrokarbonların tamamı yanma reaksiyonları veriyordu ve yanma sonucunda karbondioksitle su açığa çıkıyordu. Bir yapının katılma tepkimesi verebilmesi için doymamışlığa, yani çift bağa sahip olması lazım. Pi bağına sahip olması lazım. Ama alkanlar pi bağlarına sahip değillerdir. O yüzden nükleofilik katılma gerçekleştirmezler. Yine alkanların polimerleşme reaksiyonu verebilmeleri, zincir oluşturabilmeleri için yapılarında ikili bağ olması gerekir. Alkanlarda ikili bağ olmadığı için ya da üçlü bağ olmadığı için polimerleşme tepkimesi de vermeyecekler. Burada cevaba yalnız 1 diyeceğiz. Alkanlar sadece yanma reaksiyonu verirler. Devam edelim arkadaşlar. Yine yanmayla ilgili bir soru var karşımızda. Burada RCH3 yapısına sahip alkanın 1 molünün yakılmasının analizinde 5 mol karbondioksit oluşmaktadır diyor. Buna göre R grubu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bir olasılık sorusu, yani sonuç itibariyle en sona geldikten sonra şıklarda hangisi olduğuna bakmamız gerekiyor. Biz genel yanma denklemini yazalım. CnH2n artı 2 alkanın genel formülüydü. Oksijenle yaktığım zaman karbondioksit ve su açığa çıkacak. Burada n tane karbon olduğu için karbondioksiti n ile çarpacağım. Burayı da su hidrojenin önündeki katsayıyı sağlamak için n artı 1 ile çarptığımda oksijenin önüne de 2n artı 1 bölü 2 katsayısı kalacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar bize karbonun önündeki n sayısını vermiş. Yani buradaki n 5. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Alkanın formülünü bulabiliriz buradan. Şöyle yapacağız. C5 olacağına göre C5H12 genel formülüne sahip bir alkan arıyoruz. O zaman bizim yukarıda verilen bileşiğimiz RCH3 olduğuna göre toplam 5 tane karbondan bir tanesi buradaysa geriye kalan 4 tanesinin R grubunun içinde olması gerekir. Ben şıklarda 4 karbonlu olanı arayacağım. Şimdi siklopropil dediğimiz yapı arkadaşlar 3 karbonludur. Siklobutil dediğimiz yapı 4 karbonlu, pentil 5 karbonlu, heksil 6 karbonlu, heptil 7 karbonlu. Dolayısıyla benim doğru cevabım ne olacak? Siklobutil olacak arkadaşlar. Evet, 7. sorumuz alkanların elde yöntemiyle ilgili. Burada Wurtz sentezi ile alakalı bir soru sorulmuş bize. Diyor ki 0,1 molü 17 gram olan alkil iyodürden Wurtz sentezi ile elde edilecek bileşik aşağıdakilerden hangisidir? Karbonun ve iyotun bize mol kütlelerini vermiş. Önce şunu yapalım arkadaşlar. 0,1 mol Alkil iyodürümüz toplam 17 grammış. O zaman 1 molümüz x kadardır deyip 1 molünün ne kadar olduğunu bulalım. 1 molü 170 gram olacak. Şimdi buradan sonrasında şunu yapalım. Alkil grubumuzun mol kütlesini bulalım. Toplamı 170 gramdı. İyodun mol kütlesini 127 olarak vermiş. O zaman buradan ne gelecek arkadaşlar? 43 gram gelecek. Alkillerin genel formülü CnH2n artı 1'di. O zaman burada N çarpı 12 artı 2 çarpı 1 artı 1, pardon 2 çarpı N artı 1 eşittir ne olması lazım? 43 olması lazım. Buradan 14n eşittir 42, n eşittir 3 olarak bulunacak. Yani bizim alkil grubumuz ne olması lazım? C3H7 olması lazım. O zaman arkadaşlar Wurtz sentezi nasıl gerçekleşiyordu? İşte RI olarak verdiği için 2 tane RI alıyorduk. Artı 2 tane sodyumla tepkimeye sokuyorduk. Tepkime sonucunda şu şekilde R, R dediğim alkanım oluşuyordu. Ve aynı zamanda da 2 mol sodyumun tuzu oluşuyordu. Dolayısıyla benim burada bulduğum C3H7 alkil grubu ikinci bir C3H7 grubuyla birleşerek ne yapacak? C6H14 yapısını verecek. Doğru cevap Denizli olacak. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Yapısında pi bağı bulunmayan karbon atomlarına bağlı 12 tane hidrojen atomu bulunan hidrokarbon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, yapısında pi bağı bulundurmadığına göre biz bu yapının doymuş hidrokarbon yani alkan olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bize hidrojen sayısını vermiş. Alkanlarda iki tane ihtimalimiz var. Bir tanesi düz yapılı alkanlar ya da dallanmış da olabilir. Bir de halkalı alkanlar. O zaman ne yapmamız lazım bizim? Alkanların genel formülü CnH2n artı 2 idi. Sikloalkanların genel formülü de CnH2n'di. Şurası sikloalkan. Burası da normal alkanlarımız. O zaman benim yapmam gereken şey hidrojen sayısından yola çıkarak iki ihtimali de bulundurmak. Burada hidrojen sayısının 12 olabilmesi için yapının C5H12 yani pentan olması lazım. Ya da aşağıdakini düşünecek olursak C6H12 yani siklohekzan olması lazım. Bu yine bir olasılık sorusuydu. Hangisi olabilir diye soruyor. Şıklarda pentan ya da siklohekzanı arayacağız arkadaşlar. Baktığımızda görüyoruz ki şıklarda siklohekzan verilmiş. O yüzden doğru cevap siklohekzan olacak.
Evet, 9. örneğimize bakalım. Burada da bir adlandırma sorusu sormuş ama adlandırma sorusu sorarken bize molekülü çizmemizi istiyor bizden. Bir karbon atomuna bir tane brom, bir tane metil, iki tane etil bağlanmasıyla oluşan bileşiğin sistematik adı nedir diye sormuş. Bileşiğimizi yazalım arkadaşlar. Bir karbon atomuna öncelikli olarak bir tane brom atomu bağladık, bir tane metil grubu bağladık, iki tane de etil grubu bağladık. Etili açık şekilde yazalım. Zinciri görmemizi kolaylaştırmış olur. Bu şekilde yazdığımda dikkat edersek arkadaşlar en uzun zincir şu şekilde karşımıza çıktı. Adlandırma yaparken ne yapıyorduk? Dallanmaların en küçük olacağı numarayı veriyorduk. Burada simetrik bir yapı var. Dolayısıyla nereden başlarsam başlayayım aynı sayıyı alacaklar. Soldan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5 dediğimde o zaman isimlendirme yaparken 2 brom, bromo, 2 metil, ne diyeceğim arkadaşlar? 5 karbonlu alkanımın adı pentandı. 2 bromo, 2 metil, pentan, pardon 3 bromo, 3 metil, pentan diye adlandırmış olacağım. Dallanma 3'te olduğu için. Yani doğru cevap ne olacak arkadaşlar? Denizli olacak. Burada 3 bromo, 3 metil, pentan yapısını vermiş. Evet, son sorumuzda artık alkanlarla ilgili soru çözümünü bitirmiş olalım. Son sorumuza baktığımızda yine bize şunu soruyor. Yukarıdaki bileşiklerden hangilerinin yapı formülü neopentanın formülünden farklıdır? İsterseniz önce neopentanı yazalım. Neo ne demekti? İkinci karbon atomunda iki tane metil grubunun dallanması olması gerekiyordu. Şöyle baktığımızda burada bir metil grubu, burada bir metil grubu olduğunda yapı neopentan olarak adlandırılabilir. Şimdi buraya baktığımız zaman yapıya ne dedik biz? Neopentan yapısı dedik. Bununla aynı yapıya sahip olan molekülleri arayacağız ya da molekülü arayacağız. Şimdi ilk olarak şunu yazalım. Tetrametil metan demiş. Tetrametil metan ne demek? Bir karbon atomunun her tarafına metil grubunun bağlı olması demek. Bu yapıya dikkat edersek arkadaşlar neopentanın yapısıyla aynı olduğunu görürüz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yapıyla aynı olduğu için cevaplarda yer almayacak. Şimdi ikinci yapıya bakalım. 2,2 dimetil propan diyor. 2,2 dimetil propanda ne olması lazım? Şu şekilde yazdığımda CH3, CH3, burası CH3, burası da yine CH3 olacak. Dolayısıyla bu yapıda ne oldu arkadaşlar? Neopentanla aynı oldu. O yüzden bu da şıklarda yer almayacak. Bir de izopentanı yazalım. İzopentana baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 sadece şurada bir metil dallanması olduğunu göreceğiz. Bu yapıda ne olacak arkadaşlar? Pentanın normal yapısından Farklı olacak. Dolayısıyla neopentan ve izopentanın formülleri birbirinden farklıdır. Çünkü neopentanda iki tane metil grubu dallanması vardır. Ama izopentanda bir tane metil grubu dallanması vardır. Doğru cevap o zaman ne olacak arkadaşlar? Yalnız 3 olacak.